Maalesef kadına şiddetin en ağırını yaşamış bir ismi soracağız size. Acıların Kadını olarak anılan arabesk müzik sanatçısı kimdir? A. Tüdanya, B. Esengül, C. Bergen.
Evet, ben bir kadın olarak, anne olarak, polis olarak bu kadına şiddet olaylarında inanılmaz üzülüyorum.
Elbette.
Ve devlet olarak, biz emniyet güçleri olarak tüm seferberliğimizle kadına şiddet olaylarında elimizden geldiğince mücadelemize devam ediyoruz.
İnşallah toplum olarak da üstesinden geleceğiz.
İnşallah. Ben cevabımı vermek istiyorum. C şıkkı Bergen diyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım. Evet, doğru cevap Bergen'di.